Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz diyorum öncelikle. Sevgili Aslan burçları, bu videomuzun konusu otuz Aralık'ta gerçekleşecek olan Yengeç Burcu Dolunay'ı. Arkadaşlar, dolunaylar ay güneş karşıtlığı olduğu için bazı gergin enerjileri açığa çıkartabilir. Hassasiyetimizin yüksek olduğu dönemler diyebiliriz açıkçası. Duygusal olarak yoğun olacağımız bir dönem, çünkü tabii ki dolunay Yengeç Burcu'nda olduğu için ay yönetiminde bir dolunay. Arkadaşlar, dolunay bu haritada sizin on ikinci evinizde gerçekleşiyor ve bu dolunayın A S C'si yani yükseleni beşinci evinize düşüyor. Tabii bundan ne anlamalıyız derken şöyle kısa kısa örneklerle açıklamaya çalışalım. Arkadaşlar, on ikinci ev bizim arka planda kalan, gizli kalmış konuları, belki düşmanlıklarımızı, belki arkamızdan iş çeviren insanları ya da bazı kadersel olayları, hani bizim çok da kontrolünde, kontrolümüzde olmayan, kontrol edemediğimiz konuları anlatır. Ayrıca on ikinci ev açıkçası uzakları da temsil edebilir. Uzaklardaki insanlar ve yengeç temasıyla gündemde olduğu için belki uzaktaki akrabalar da olabilir. Şimdi burada bir dolunay altı on iki aksı tetiklendiği için tabi burada belki bazı sağlık sorunları gündeme gelebilir. Bazı sağlığınızla ilgili uzunca zamandır endişe ettiğiniz ya da bazı sağlık sorunlarınız varsa bunlarla ilgili bir aydınlanma, bir konunun ortaya çıktığı da görülebilir. Belki bir sağlık sorununun neden kaynaklandığını da öğrenebilirsiniz. E, ve bu haritanın yükseleni beşinci evinize düştüğü için tabii bu çocuklarınızla ilgili bir gündem de olabilir sevgili aslan burçları. Çocuklarınızın sağlığıyla ilgili e, ya da e, hizmet aldığı, hizmet verdiği yerlerle ilgili gündemler, gündemler de olabilir. Ya da sevgili aslan burçları, bu sizin tamamıyla kendi e, haritanızla bağlı olarak işte arkanızda kalan konular, gizli kalmış konular, çok da farkındalığınızın olmadığı ya da on ikinci ev bilinçaltımızı temsil ettiği için buralarla ilgili bir aydınlanma da yaşayabilirsiniz. Çünkü dolunaylar biliyorsunuz ayın büyüdüğü, böyle selektör yaktığı, ışık yaktığı bir durumdur. Belli ki on ikinci evinize bir ışık geliyor. Yani karanlıkta kalan konular aydınlığa çıkıyor sevgili aslan burçları. A S C'nin tabii ki beşinci evde olması aşk hayatınızla ilgili, çocuklarınızla ilgili, parasal konularınızla ilgili, risk aldığınız durumlarla ilgili ya da hayatın keyifli yönleriyle alakalı alanlarda bazı konuların da aydınlanacağını öngörebiliriz. E, tabii arkadaşlar bu haritada Güney Ay düğümle kavuşumlu bir Venüs var. O da sizin beşinci evinizde. Bu da e, aşka bakış açınızı, parasal konulardaki e, yani paraya bakış açınızı ya da çocuklarınıza olan bakış açınızı değiştirmeniz gereken bir dönem de diyebiliriz. Ya da Güney Ay düğümüyle kavuşumlu bir Venüs bu konularda bir salıverme, bir bırakma enerjisini de bize getirecektir. Ee, bazı aşk ilişkilerimizden e, ayrılabiliriz ya da bazı çocuklarımızla ilgili bazı konuları bırakabiliriz. E, ya da parasal konularınızla ilgili bazı gündemleri kapatabilirsiniz sevgili e, aslan burçları. Belki bunlar uzaklardan beklediğiniz bir e, para ise ya da ticari bir konu ise ya da hobilerinizle ilgili sevdiğiniz bir iş var ise işte buralarla bu konuların da e, kapanabileceğini öngörebiliriz ya da bu konulara bakış açınızı değiştirebileceğiniz e, bir durum olabilir. Tabii sevgili arkadaşlar, beşinci evdeki Venüs'ün e, dokuzuncu evdeki Mars'la çok güzel bir açısı var. Bu da şöyle bir şey aklımıza getiriyor. Belki eğitim hayatınızla ilgili yüksek öğretim yapma planlarınız varsa ya da uzaklardan beklediğiniz bazı gündemleriniz varsa ya da on ikinci evde bir dolunay olduğu için belki uzak bir yere, uzak bir ülkeye, uzak bir şehire taşınma planlarınız varsa ve bunlarla ilgili de parasal e, durumlarınız bazı konulara el vermiyorsa işte bu konularla ilgili de güzel e, maddi ve manevi desteklerin gelebileceğini görebiliriz. Belki de uzaklara taşınmak için bazı hareketle geçebilirsiniz. Ya da ticaretle ilgili yüksek öğretim, ticaret, belki de bir üniversite programı ile ilgili hobilerinizden, sevdiğiniz konularla ilgili yeni bir girişime başlayabilirsiniz. Ya da sevgili aslan burçları, ticari bir sosyal medyada bir ticaretle ilgili konunuz varsa ve bu da sevdiğiniz, keyif aldığınız şeylerle yaptığınız işlerse bunlarla ilgili de eyleme geçebileceğiniz, harekete geçebileceğiniz ve desteklenebileceğiniz bir gündem diyebiliriz arkadaşlar. Ee, yine arkadaşlar bu dolunayda onuncu evinizde seyir halinde olan Uranüs'ün e, bu dolunaya çok güzel bir sekstil açısı var. Bu da e, toplum önündeki duruşunuz zaten e, aslan burçları siz artık e, toplum önündeki imajınızı, e, duruşunuzu değiştiriyorsunuz. Uranüs'ün orada olmasıyla artık daha farklı bir kariyer sistemine geçiyorsunuz. Daha farklı bir imaj çiziyorsunuz. Ya da e, toplum sizi daha farklı bir şekilde görmeye başlıyor. E, ve onuncu evinizdeki Uranüs'ün bu ayla olan e, güzel e, teması aslında e, aniden gelişen bazı güzel e, durumları da ortaya çıkarabilir. Tabii bunlar on ikinci ev temaları, belki çok da topluma duyurmak istemediğiniz konulardır. Böyle bazı gizli e, konular ya da e, aile ile ilgili bazı paylaşımlarınız varsa onlarla ilgili de güzel destekler alabilirsiniz.
Yine bu dolunayın on ikinci evdeki Ay'la sekizinci evdeki Neptün'ün çok güzel bir açısı var. Bu da sekizinci evde tabii ki e, Neptün sekizinci evde olunca bazı parasal kaynaklarınız, eşin kaynakları, eşten gelen borçlar, alacaklar, verecekler, miras, nafaka gibi durumlar ya da bazı e, ameliyatlar gibi durumlar olabilir. Buralarda tabii ki uzunca zamandır Neptün'ün oradaki varlığı sizi biraz kafa karışıklığına sevk etti. Bazı hayal kırıklıkları yaşattı. İşte bu on ikinci evdeki Ay'la bu Neptün'ün üçgen açısı hayalinizde beklediğiniz bir e, kaynak varsa, belki eşin e, kaynakları ile ilgili ya da sevgili aslan burçları bazı cinsel e, beklentileriniz varsa, e, belki evlilik e, olabilir, bazı birlikteliklerle ilgili, e, bunlarla ilgili de güzel e, haberlerin de gelebileceği ya da on ikinci evdeki bir dolunayla e, uzaklardan beklediğiniz bir eş kaynaklı bir e, mirastır, nafakadır, e, borç alacaklarla ilgili durumlarda da güzel destekler var. Neptün'ün Ay'la üçgeni açıkçası bu konularda da sezgilerinizin çok güçlü olacağını e, bize düşündürüyor. Sezgileriniz çok kuvvetli. Bu dönemde sezgilerinize güvenmenizi tavsiye ederim. Sevgili aslan burçları, bu haritada Kuzey Ay düğümünü on birinci evde gördüğümüz için e, tabii ki yöneticisi de altıncı evde. Aslında artık sizler sistem sizden e, ideallerinize, hayallerinize ve hedeflediğiniz noktaya gitmeniz için olanaklar sunuyor e, ve diyor ki size artık e, kendi ideallerine, belki yeni bir topluluğa girmek, belki yeni bir arkadaş çevresine dahil olmak, belki yeni bir kurumda farklı bir meslek icra etmek ya da e, hedeflediğiniz, hani o statünüzden sonra gelmek istediğiniz nokta nedir? Hayalinizdeki o nokta için e, bazı çalışmalar yap, bazı iletişimlere gir, e, bazı eğitimler al diyor size. İşte bu alacağınız eğitimlere de altıncı evdeki Güneş'in ve e, Merkür'ün onuncu evinizdeki Uranüs'e güzel açısı açıkçası hizmet aldığınız, hizmet verdiğiniz insanlardan destekler alabileceğiniz bize gösteriyor. Bunlar tabii ki e, iş arkadaşlarınız olabilir, çalışma arkadaşlarınız olabilir, yine çocuklarınız olabilir. E, dediğim gibi hizmet aldığınız, hizmet verdiğiniz yerler olabilir. E, buralardan da güzel destekler alabilirsiniz statünüzdeki, kariyerinizde yapmak istediğiniz değişimler için sevgili aslan burçları. E, tabii sabit kıran sizin yedinci evinize geçiyor sevgili aslanlar. Artık uzunca bir süre yedinci evinizde Satürn'ü ve Jüpiter'i ağırlayacaksınız. Artık hayatınızda eş, ortak, sevgili, birebir iletişimde olduğunuz insanlarla ilgili yeni bir yapılanma var. Yeni bir inşa süreci, yeni bir E, reform, bir reformsal bir değişiklik var. E, bu da akıllarımıza tabii ki getiriyor ki eğer eğer sevgili aslan burçları e, hoş hoşlanmadığınız, e, zorlu geçen bir evlilik süreciniz varsa belki bunlarla ilgili bir kapanış da olabilir. Hayatınıza yeni insanlar, yeni aşklar da dahil olabilir arkadaşlarım. E, tabii burada bu Satürn'ün, Jüpiter'in e, Boğa burcundaki yani onuncu evinizdeki statünüzde bulunan e, Uranüs'ün Uranüs'e bir kare açısı var. E, belli ki belli ki arkadaşlar statünüzle ilgili, kariyerinizle ilgili yapmak istediğiniz bazı değişimlerde eş, ortak, sevgili, birebir iletişimde olduğunuz insanlardan bazı zorlanmalara şahitlik edebilirsiniz. Bu eş ve ortaklarla ilgili bazı çatışmalı durumlar gündeme gelebilir. Belki bunlar sizin otoritelerinizdir, üstlerinizdir. Böyle bir durum da olabilir. Statünüzle ilgili yapacağınız, yani toplum önünde yapacağınız değişimde e, buralardaki o Satürn'ün, Jüpiter'in buraya sert açısı bu konuların biraz zor ve köşeye sıkıştırıcı bir durumda gerçekleşebileceğini de bize gösteriyor. Bu dolunayın, on ikinci evdeki dolunayın e, apex'inde arkadaşlar Şiron'u görüyoruz. Bu da e, tabii altı on iki aksı aslında çok sevdiğimiz akslar değil. Hani burada bunu <laughs> itiraf edelim. Burası biraz kadersel alandır. Burası biraz sağlık noktasıdır. Burası biraz düşmanlıklar noktasıdır. İşte burada bir dolunay belki düşmanlarınızın ortaya çıktığını da size gösterebilir. Böyle bir aydınlanma da yaşatabilir. Ya da e, belki hizmet aldığınız, hizmet verdiğiniz alanlarda ki gizli düşmanlarınız, belki iş arkadaşlarınızdır bunlar, belki bunlar çalışma ortamınızdaki insanlardır. Bunlarla ilgili e, yani arka planda kalan, sizin çok da haberinizin olmadığı, kontrolünüzün olmadığı noktada yaşanacak bir dolunay ve elbette ki apex'inde bir Şiron varsa bu biraz yaralayıcı olacaktır, bu biraz gönül kırıcı olacaktır, bu biraz kalp kırıcı olacaktır sevgili aslan burçları. O sebeple e, buraya biraz dikkat etmek lazım. Nerelerde gönül kırıcı, e, nerelerde yaralayıcı olabilir derseniz bu nokta, burada yaşanan, yani altı on iki aksında yaşanan bu dolunay sizin uzaklarla ilgili konularda, e, inançlarınızla ilgili konularda, ahlaki konularda, yine e, ticaretle ilgili konularda, yine yüksek öğretim, eğitim hayatınız ya da e, uzak şehirlerle ilgili ve belki de belki de dokuzuncu ev eşin akrabalarını da temsil eder. Eşin akrabaları ile ilgili konularda bazı yaralanmalara şahit olabilirsiniz. Ee, bazı gönül kırıcı şeyler olabilir. Tabii Şiron'un olduğu yerde önce bir yara alma vardır ama nihayetinde şifalanırsınız sevgili aslan burçları. Ee, bu Haritanın tabii ki çok güzel yönleri var. Dedik ki güzel e, haberler, bazı maddi destekler olabilir. E, bu e, altıncı evden hizmet aldığınız, hizmet verdiğiniz çalışma ortamınızdaki insanlardan kariyeriniz için, kariyerinizde yapacağınız değişiklikler için güzel destekler var dedik arkadaşlar. Yine uzaklardan belki güzel haberler de alınabilir. E, hisleriniz de çok kuvvetli dedik. E, ama dedik ki, dedik ki olumsuz yönler içerisinde bazı yaralanmalar olabilir. Bu yaralar belki değerlerinizle ilgili olabilir. Hani maddi değerleriniz, manevi değerleriniz neyse bu konularda bir e, hayal kırıklığı, yaralanmalar olabilir dedik. İşte bir de bir de hoşlaşmadığımız, sevmediğimiz bir açı da var açıkçası. Bu da e, ay düğümlerinin apeksinde bulunan bir Neptünümüz var. Bu Neptün hem kafamızı karıştırıyor bazı konularda, özellikle hangi konularda derseniz sekizinci ev konularında e, ve beşinci ev konularında bazı aslında kafa karışıklıkları var. Bu konu on birinci ev, beşinci ev ve sekizinci ev aksında bu üçgenin içerisinde gerçekleşiyor. Yani aşk hayatımız, çocuklarımız, parasal konularımızla arkadaş gruplarımız, içinde bulunduğumuz gruplar, içinde bulunduğumuz topluluklar arasında sekizinci eve ulaşan o okların oraya gösterdiği, yani alacak verecek, e, borçlanmalar, e, korkulacak şeyler. sekizinci ev bizim korkularımızı temsil eder sevgili aslan burçları. Ee, yine borçlarımız dedik, karmik borçlar da olabilir. Aynı zamanda cinsel hayatımızı da temsil eder. İşte bu noktada bir kanma, kandırılma, aldatma, aldatılma durumları da gündeme gelebilir. Ee, sevgili aslan burçları, tabi burada e, enerjiler her zaman çift çalışır. E, o sebeple burada e, kanma, kandırılma durumlarını siz de yapıyor olabilirsiniz ya da size birilerinin yaptığını da şahit olabilirsiniz. Buraya çok dikkat etmek lazım. Her zaman etik ve ahlaki bir e, boyutta kalmak lazım. Karşıdaki insanlara da elbette ki dikkat edin. E, bu Venüs-Neptün karesi e, bazı özellikle özellikle beşinci ev ve sekizinci ev arasında olunca belki çocuklarınızla ilgili, belki aşk hayatınızla ilgili, belki parasal konularınızla ilgili bir aldanma, aldatma söz konusu olabilir. Ya da ya da Neptün'ün tabii ki her zaman çift taraflı çalışabilir. Belki de geçmişteki ilişkilerinize bakış açınızda siz yanılıyor olabilirsiniz. Burada çünkü e, aldatmayı biz de yapabiliyoruz, birileri de bize yapabiliyor. Belki de biz kendi kendimizi kandırıyor da olabiliriz beşinci evdeki Neptün'le ya da birileri geçmişten tanıdığımız, özellikle geçmişten tanıdığımız, bağlı olduğumuz, işte bunlar aşk hayatımızla ilgili insanlar, çocuklarımızla ilgili insanlar, belki geçmişteki para kazanç yöntemlerimizle ilgili durumlar.
Buralardaki bakış açınızda da yanılıyor olabilirsiniz ya da sizleri, sizleri birileri yanıltıyor olabilir. Buraya dikkat etmek lazım ama onun dışında Mars'ın dokuzuncu evdeki Venüs'te olan üçgen açısı ve sizin A S C'nize yükselenine yapan üçgen açı aslında sizi eğitim hayatınız, hobileriniz, parasal konularla ilgili güzel destekleyici enerjilerin olduğunu görüyoruz. Ya da sevgili aslan burçları, eğer bir taşınma durumunuz varsa, uzak bir yere, uzak bir şehire, uzak bir ülkeye gitmek gibi istekleriniz varsa belki bunlarla ilgili de güzel gelişmeler olacaktır. Aynı zamanda ticaretle ilgili bir yüksek öğretim programı alıyorsunuz. Onlarla ilgili de güzel gelişmeler olacaktır sevgili aslan burçları. Evet arkadaşlarım, sizler için şimdilik söyleyebileceklerim bu kadar. Ee, tabii her zaman diyoruz, bazen bu özel videolarda e, sembollerle anlattığımız için bazı konuları unutmuş olabiliyoruz. Ama genel yorumlarda da bir şeyler anlatıyoruz. E, orada anlattığımızı burada anlatmamış oluyoruz. Burada anlattığımızı orada anlatmamış oluyoruz. Unutabiliyoruz. O sebeple her iki videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Genel yorumlardaki videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Yine kendi burcunuza özel videoyu da izleyerek kafanızda bir sentez oluşturabilirsiniz. Daha doğru bir profil çıkacaktır arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Beğenilerinizi de eksik etmeyin diyorum. Görüşmek dileğiyle.